Kanka gel, kanka gel, kapıyı kır. Gel kır kır.
Hit it.
Ta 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 ta.
Geldi.
Öl lan. Hadi bakayım. Kanka karşıda adam var. Adam var karşıda.
Kanka adam var. Adam
Hadi. Ne? Hadi kaç. Sen git. Sen git. Hadi bakalım. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün işte aradığım takım videosundaki arkadaşlarla beraberim. O videodan sonra tanıştık, arkadaş olduk ve artık birlikte oynuyoruz.
Gelen yok ya.
Bugün yine rank kasarken enfes bir maç yaşadık. Maç başında pek aktif olamasam da sonlarında maçı taşıdım bile diyebilirim. Müthiş heyecanlı çatışmalar yaşadım. Bunu sizlere ulaştırmak istedim. İyi seyirler.
Volt var mı abi?
Ses var, ses var karşıda.
Tamam, geliyorum.
Şu atsana be. Bir kişi gör var orada. Direkt dalalım bu lavuğa.
Gel abi.
Geldim geldim.
Son adam kaldı kanka. O da burada.
Başka squadlar da var sol tarafta.
Geldi.
Oo güzel. Ben de loot yapayım bari.
Ben altın sevmiyorum kanka.
Enerji ammo var burada.
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Ne var kanka şu an craft'ta?
Çanta iyi.
Benim çanta dört mü? Da yok.
Ben de çekiyorum level üçü.
Kask al lan, kaskın yok.
Aynen kask mantıklı.
Ben bir kask.
Care package coming in.
Oh.
Dur lan, şunu alsam kaskı alabiliyor muyum?
Bu sistemi sevdim ya, craft sistemini.
Sağda ses var, gelecekler bir ya.
Aynen aynen.
Throw my grenade out.
Bir nak var. Adam burada.
Geldim. Neden ölmüyor bu? Duvarın arkasındaymış.
Ya bu ulti yeni açtı amına koyayım.
Öldü kanka.
Back at the totem.
Kırdım. Çatıdaki kırık.
Patching myself up.
Çok low, çok low. Çok low o.
Çıktı.
Geldim.
Kanka sağ üstte takım vardı, gelecekler, haberiniz olsun.
Can basıyorum.
Onlar yukarı kaçtı büyük ihtimal. Neyse gideriz.
Ananı, bu ne be?
Loba var, loba var, loba var. Solda loba var şu an.
Kanka biziz o, biziz.
Bak çekiyor, çekiyor.
Lan biz
Biziz biziz.
Burada mı?
<laughs> biz çekiyoruz oğlum.
Oğlum ben loba var sandım, altıma sıçtım.
Hostile right here.
Alttakiler de geldi. Yukarıdakileri halletmemiz lazım beyler. Buradalar.
Opening fire. They spotted me. I'm taking shots. Throwing Arc Star.
Thermite grenade out. Throwing thermite grenade. Recharging my shields.
Biri yanıyor kanka. Aşağı atladı. Peşinden gidiyorum ben.
Kırık düştü bir.
Contact with target.
Bloodhound aşağıya kaçtı.
Drone var havada hala bir yerde ya.
Aa, şey geldi şey. Birisi bir şey attı amına.
Making contact with enemy. Spotted me. I'm taking shots.
Burada kanka.
Need to recharge my shields.
Fark eder mi?
Helal, bitirin. Nice.
Reloading.
Ben moru aldım.
Şuradalar bak. Şurada açsana. Şurada biraz daha ilerlesek mi?
Uzak uzak da biraz daha yaklaşık aynen.
Ne yap? Şurada aç, şurada gel, burada aç. Burada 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 burada.
Lan oğlum adamlar yanımızda amına.
Gel burada aç, burada aç, burada aç.
Tamam açıyorum, açıyorum, açıyorum. Hadi.
Let's go.
Burada.
Bunlar ötü kan.
Contact with hostile.
Gibi kaçıyor. Oh be, ilk kill'imi aldım sonunda.
That was the last one.
Nereye kaçıyor abicim? Şurada.
Fark ederim oğlum. Aa burada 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 burada.
Kaçarsak.
Kanka burası karışık yalnız ha.
You're in their sights.
Kırık.
Kanka kırık o. Kırık kırık kırık.
Buradan kırık.
Lan çıkamadım.
Kaçıyor.
Yaktı beni, yaktı beni biri.
They spotted me. I'm taking shots. Recharging my shields.
Düştü o.
Enemy down.
Kanka
Dur kanka, geldim geldim
Replicator coming in.
açtım, kapıyı açtım.
geldim.
Gir şu eve gir.
Kanka gel, kanka gel, kapıyı kır.
Revenant indi.
Gel kır kır.
Kırıyorum.
Reloading.
Ta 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 ta.
I'm taking the shots.
Arkadan geldi, arkadan geldi.
Hani
Niye git? Arka takım var.
geldim.
Öl lan. Hadi bakayım. <laughs> Son adamı yumrukla öldürdü abi.
That was the last one. Recharging my shield.
Bir tane daha isabet ettirirse işim bitmişti yalnız.
Patching myself up.
Süperdi ya.
Karşıda. Karşıya geç karşıya.
Bize dönecekler, bize dönecekler.
Kanka karşıda adam var. Adam var karşıda.
Lan adam var.
Boy.
Ananı düştüm.
Hadi.
<laughs> Ben de havada düştüm ya.
Ben seni kaldım.
Atladılar, atladılar.
Need to recharge my shields.
Geldim üstten destekliyorum seni.
Lan ben
Üç kişi atladı.
Enemy down.
Kanka o low ha.
Reloading.
Aynen aynen. Duydum, geldi.
Sen de yanında adam.
Unlucky oldu.
Reloading.
Çarptı kanka o var.
Phasing.
Hadi kaç.
Good. We're inside.
Acım ben topuk.
Kovalıyor arkanda.
Gelsin bakalım, kovalasın.
Care package coming in.
İllan'ı bitirmeye gelecek. Burada.
Gelsin kankam.
Need to recharge.
Taşın orada. Geldi, yanına geldi.
Sen git.
Helal. Geldi geldi burada burada.
Enemy down.
Bloodhound kaldırıyor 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 kaldırıyor.
Son adam burada.
Bomba at bomba at bomba at.
Reloading.
Bombam yok kanka.
Bomba burada kaldırıyor.
Kaldırdı kanka.
Kaldırıyor.
Sen git.
Ha onu öbürü low, öbürü daha yeni kalktı.
Hadi bakalım.
Getting shot at.
Görüşürüz.
Whole squad's down. One second.
Takım var üstünde.
We got this.
Oğlum ne yaptım lan ben?
Bana direkt gelmen lazım. Çok az kanka.
İllan'ı koşman lazım.
Bana doğru geldin.
Geldim geldim geldim.
Lan yok elim dokuz.
This won't hurt. Hold on.
Q atacağım şimdi.
Kanka onlar çatışıyor. Biz rahat rahat burada takılak.
Şey swap up, armor swap, armor swap at, armor swap at.
Direkt direkt fullleyelim kaçalım. Direkt fullleyelim kaçalım.
Recharging my shield.
Aynen.
Gidelim onlara. Son iki squad.
Healing up. Eyes are open though.
Bomba aldım, bat aldım.
Çek bombaları.
Lan buradan üstten çıkılıyor ha buradan.
Sağdan, sağdan gelseydi lan.
Ulti ready kanka.
Benim de ready ulti.
Body shield here. Level four.
Son iki squad kalmış bu arada. Savaş bitmedi.
Gel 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 o zaman rush rush rush. Oo.
Ulti açacağım zaten gördüğüm an.
Drop açmamışlar, drop var. Q atabilirim istiyorsa.
At kanka at.
Bir atsana ne?
Aynen.
Nerede bu?
Ulti Q açıyorum.
Ultiyi buraya açtım. Aa bir tanesi şeyde bak bak.
Drone drone drone.
Allah Allah. Benim çar bugün çıkmıyor.
Kırdım. Ultiye girin ha.
Şurada şurada.
Ultiye girin.
Boyum yetmiyor ne?
O, otuz vurdum. otuz vurdum.
Tamam giriyorum o.
Raid ablamız.
Burada.
Şeyde.
Helal, geri çık geri çık.
Lan sıkıntı yok tamam. Bir tanesinde fena aldım.
Geldim.
Kırık. Ne
Back at the totem. Reloading.
Bir tanesi öldü.
iki x'le kör oldum ya.
Patching myself up.
Diğeri
Getting shot at. I've been down.
Kanka ben saldım biliyor musun?
kaçıyor.
Making contact with enemy.
Alırsınız siz artık.
Love. Etini yiyor.
Şu ibne canlandıracak diye bir öldüreyim şunu. Dur alacağım.
Halledersin. Helal. Nice.
Gerek mi var? Yarın. Son oyun böyle abi.
Elinize sağlık beyler.
You are the Apex Champions.
Kulaklarım terledi sıcaktan. Abi elinize sağlık. İyi oynadık vallahi.
Harbiden G G.
G G.
G G boy.
Gold bir çıktım galiba.
G G.
Baba.